Hadi biz yemeğe gidiyoruz. Abi Bir şey ister Yoksa... Güç var gidiyor musunuz? Evet, gidiyoruz. Gidiyoruz. Yemeğe gidiyoruz. Bir şey ister misin? Yok yok, hadi afiyet olsun. Hadi görüşürüz. Üçünüzü <laughs> de <da yaptım. gülüyor> ee... öptüm. Hadi oğlum anlatsana dün gece ne oldu? Dur be dur, dur. Birazcık sabreden dervişlere özenirsen her an muradına erebilirsin. <laughs> Öf, yani Vc'ler gibi lafı uzatma da söyle hadi dün gece ne oldu? Çok mutluyum be kanka. Uzun zamandır hiç böyle olmamıştım. <laughs> He hey, bırak benim mememi. Ne? Al, al memeli bardağını. <laughs> Bu nasıl bir şey biliyor musun? Yıllar önce yanıp da sönmüş, küllenmiş bir ateşin yeniden alev alması gibi. Vay be! Sen dur dur ilk aşkını yeniden bul. Kanka, sizinki tam televizyon haberlerine konu olacak bir aşka. Ee, peki dün gece ne yaptınız? <laughs> bir kafede oturduk. Sadece o kadar mı? Olur mu canım? Bir şeyler de içtik tabii. Onu sormuyorum bir oğlum. Akşam bir şeyler olmadı mı yani? Hani bir şeyler olur da üstüne keyif sigarası içilir. Olmadı. Boyacı küpü mü bu? Hem Melike senin bildiğin kızlardan değildir. Ama yani senin bildiğin kızlardan oluyor da ne oluyor sanki? <laughs> Salak. Zamanında avucunun içindeymiş de kaçırmışsın kızı. Eğer dün de bir şey olmadıysa bu kızdan ümidini kes artık. Sen öyle san. Bugün öğle yemeği yiyeceğiz oğlum. Oo, oo, Çok geç kaldım kanka. Ben gidiyorum. Hadi görüşürüz. Bir yangının külünü yeniden yakıp geçtim. Bir yangının külünü yeniden yakıp. Ulan kızla bütün derdin yemek miydi? Ya söyleseydin ben ısmarlardım sana. <laughs> Vallahi Masar abi az evvel çıktı. Hayret karşılaşmanız lazımdı aslında. Ay asansöre girerken birine benzettim. Demek ki oymuş. Ay annem Hedik Bey burada. Ona soralım ona soralım o biliyordur. Evet. Ay yani nefret ediyorum şu mikrop Ay öyle deme anne olsun gel soralım. Oh. Hoş geldiniz Menkübe teyze. Hoş bulduk. Hoş bulduk Bey. Ay bu büroda siz olmasanız hep bomboş olacak. Ya Çok hoşsunuz vallahi. Çok güzel bilmem. Ben pek aç değildim de o yüzden yemeğe çıkmadım. Masa nereye gitti biliyor musun? Biliyorum. Melike ile yemeğe çıktı. Melike ile mi? Aa, hangi Melike'ymiş bu? Vallahi hayatına kaç tane Melike girdi, kaçıyla sözlendi, kaçına evlilik vaat etti, istatistik tutmadım ama... ...ilk aşkı olan Melike ile yemeğe çıktığını biliyorum. Aa bu aa. İlk sözcüsü Melike anne, hatırlamadın mı? Ay o Melike! E vallahi böyle müjdeli bir haber alacağım, hele hele senden alacağım, kırk yıl düşünsem aklıma gelmezdi! Ay bana bak, birden sana kanım kaynadı Müfit Bey oğlum! Bak ben sana hep demiyor muydum anne, bu Müfit Bey çok iyi, çok efendi, çok müjdeli haberler veren biri diye! Ah. Allah'ıma şükürler olsun... Duvaklı baba bu sefer dualarımızı kabul etti galiba. Duvaklı baba değil anne, telli baba. Aman canım, telli duvaklı ne fark eder? Baba ya. Hem bu sefer bizim ekstra bir çaba harcamamıza da gerek kalmadı. Aman aman, her tarafı iyice temizleyelim. Sonra Melike pasaklı diye abinden vazgeçmesin Allah korusun. Aman anne ağzını hayra aç, Allah korusun tabii. Ay ay camlar da felaket. Ay camlara hiç bakma anne. Yani şimdi zaten yağmur yağyor. Temizleyeceğiz, yenekilince. Ee, tembeli iş buyurmuşlar. Yenim dar demiş. Yenini genişletmişler. Yerim dar demiş. Oo, oh, aferin çalışın çalışın. Sağlığımda bir işe yaramadınız, şimdi yarayayım bari. Ben daha o zaman Melike ile evlenmesini istiyordum ama. Olamadı işte Ne tesadüf ama Melike'yi makarna reklamı için oyuncu ararken bulmuşlar Ya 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 Üçüncü Mahmut'a dayanan soyumuza Yaraşır bir gelin olacak bu Melike Ay anne sen de karar ver artık Bu Mahmut üçüncü mü dördüncü mü beşinci mi Terbiyesiz Bay alçaklar var. Benim üstüme gül koklamak ha Ay ne gülü be O salak ayrı kotu bile olamaz Anne içimden bir ses Melike ile abimin Çok kısa zamanda evleneceğini söylüyor sen görürsün Masar. Demek ki yine o gıcık yosmayı buldun ha? Ah inşallah. İnşallah torunlarımın koşuştuğunu görürüm şu evde. Ay Aa, ne oluyor ayol? Gel kızım gel. Top bir dakika dağılıyor. dağılıyor. Ben ne güzel onları yerle karıştıracağım. Şey ay yapacağım. ay aman ay ay. Dikkat etsene be kızım. Ay ben bir şey yapmadım ki anne. Ha? <laughs> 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 Allah Allah ben bugün ama sakarım ya bir paltoyu asmayı başaramadım. Allah korusun bugün paltosunu asamayan yarın kim bilir neler yapar. Allah kahretmesin. Ayakkabı değil ayak bağ. Oh, canıma değsin. Dur bakalım daha bitmedi. Allah ikinci kere kahretsin. Bu da ne ya? Ya yani bu annemler de özde değil, sözde temizlik yapmaya geliyorlar. Şu hali bak. Allah Allah ne oldu bu telefona ya biri, biri yapıştırdı mı nedir Hı? yoksa te telefon kilitlenmesi böyle mi oluyor Allah, Allah. Böyle oluyor canım. <gülüyor> <gülüyor> e, alo buyurun kimi aramıştırız? Alo ben aşağılık bir öküzü aramıştım. Aşağılık bir öküz mü? Sen kimsin be? Alo? Ben Ruhsar'ım canım. Cehennemler kraliçesi Ruhsar. Ruhsar? Efendim Masar. Ruhsar'cığım güzelim canım benim güzel karım. Niçin bu kadar sinirlisin anlamıyorum. Gel şöyle gel. Sakinleş gel. Biraz çıplak ayakla dolaş. Sinirlerini alır hayatım. Ayaklarımda seni ezersen belki sinirim daha çabuk geçer. Bana bak. Bana aptal bir fani gibi davranma. Ruhsarcığım alo. Senin ne dediğini anlayamıyorum Ruhsar. İnkar etmeye devam edecek misin? Yoksa televizyonu kafana yiyip üzerine tatlı niyetine müzik setini aldıktan sonra mı konuşacaksın? Yapma daha sen sinirlisin. Çabuk Tamam tamam tamam. Tamam Ta -ta tamam tamam tamam. tamam. Anladım Ruhsar, herhalde sen Melike'yi söylemek istiyorsun. Sanırım bana bir açıklama yapman gerekecek. Evet doğru sandın Ruhsar. Aslında ben bilemiyorum. Yani bir garip duygu karmaşası için içindeyim ki sorma gitsin ya. Ne olur, ne olur bana biraz zaman tanı. Tabii canım. Ne de olsa hayat senin hayatın. Ben kim oluyorum da senin hayatına karışıyorum ki? Ben zaten bir ölüyüm. <laughs> nasıl? Böyle cici böyle gibi durmamı ister misin? Üf, ruhsar, Allah aşkına saçmalama. Melike benim hayatımda senden daha önce de vardı. Aman tamam tamam uzatma. Zaten öbür tarafta James Dean, Uzay Heparı, Clark Gable, Dodi Elfayet gibi birbirinden yakışıklı erkekler dururken... ...ben buraya sana niye geliyorsam salaklık işte. Hatta geçen hafta Dodi bana çıkma teklifi bile etti. Ne? Ben o Dodi'nin... Orada da var mı öyle şeyler? Herhalde yani. Buradaki gibi değil ama yine de var. Yani senin anlayacağın, sen burada başkalarıyla çıkmakta ne kadar özgürsen, ben de orada o kadar özgürüm hayatım. E, tabii canım, tabii tabii, tabii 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 tabii. Eh peynirli sade bana müsaade, epey geç oldu. Bu gece bizim orada 95 yılı merhumlarının balosu var. Ben gidiyorum hoşça kal. Vallahi gitti. Çok güzel bir yemekti. Teşekkür ederim. Bana değil, aşçıya teşekkür et. <laughs> hala çok esprilisin. Biliyor musun? Gülmek sana çok yakışıyor Mazhar. Keşke... Evet, keşke. Neyse boş ver. Hiçbir şey için çok geç değil hala. Değil tabi. İstersen buradan çıkınca bir bara gidelim. <laughs> Onu demek istememiştim ama... Sağ ol. <laughs> Garson, bize hesap tutar. Güzel. Yıldızlar pırıl pırıl. Hava çok güzel. Yağmur yok. <laughs> ne diyorum biliyor musun? Bize gidelim kahve falan içeriz. Ne dersin? Bilmem. <laughs> Neden olmasın? Biliyor musun? Ben çok iyi kahve falı bakarım. Ha. Bakarsın sana da bir kısmet çıkar ha. Ne dersin? Çıkar mı sence? Neden çıkmasın? Kısmetler senden iyisini mi bulacak <laughs> sanki? <gülüyor> ee, teşekkür ederim. Sağ olun efendim. İyi akşamlar. İyi, i̇yi akşamlar. akşamlar. <laughs> Şimşek, beni tegrep etsin. Ben onu alayım. O Teşekkür ederim. Rica ederim. Yani. Yağmur da yağmıyor. Yağmur mu? Önemli, güzel olsun. Şöyle. Tamam. Evet. Bekar bir erkek olmana rağmen evin tertemiz. Aa işte sağ olsunlar, annemle firdevs gelip bir şeyler yapıyorlar. Hmm. Onlar olmasa bu ev susurluk raporundan beter olurdu. <gülüyor> <gülüyor> bir erkeğin hayatında mutlaka bir kadın olmalı değil mi? Hee evet, tabii, ee, sen girebilirsin rahatına bak, çekinme, kendi evinmiş gibi davran, ben de üzerime bir şeyler alıp geliyorum. Tamam. <gülüyor> evet mercimeği de kahveyi de ocağa koyduk. <laughs> Rahmetli doğru dürüst giyinmesini de pek beceremezdi, baksana şunun gelinliğine, ne kadar da zevksizmiş. <laughs> Rüküş şey. Bu resimleri de artık ortadan kaldır bence, hani eski bir atasözü vardır, öküz öldü, ortaklık bozuldu, öküz ölmedi canım, hortladı. Ya ne bileyim resim bu, yani atsan atılmaz, satsan satılmaz, Böyle duruyor. Sana bir şey soracağım Mazhar. Sor. Ama lütfen samimi olarak cevap ver. E sor. O zamanlar beni değildi. de ruhsarı tercih ettiğin için hiç pişmanlık duydun mu? Sıkıyorsa pişman oldum de de göreyim. Ben şimdi şu şudur diyemem. Bu sorunun cevabı çok zor. Yani pişman olsam ne fark edecek zaten? Dans edelim mi? Harika bir fikir. Olur edelim. Edelim. <laughs> ben hemen kaset oynuyor dans, dans dans dans, dans evet. Evet, Aa, ya. <laughs> bu şarkıda nasıl dans edilir bilmiyorum hay herhalde, <laughs> herhalde Firdevs gelip Üstüne bir şey kaydettim aptal kız. Ben değiştirip geliyorum. Salak, <laughs> Allah Allah, ne oldu bu kasetlere ya? <laughs> ben dayanamayacağım. Ben en iyisi, ben Banyo nerede? Nereye? Banyo. Hadi gel. Gel tek odasına şimdi. Gel ben götürürüm. <laughs> <laughs> Neredeysen çık ortaya. Ruhus bu. Burada olduğunu biliyorum. Çık ortaya konuşalım. Beni mi aramıştın kocacığım? Evet. Hani anlaşmıştık? Birbirimizin hayatına karışmayacaktık. Evet ama o sevgili maymunun benim hakkımda az önce ileri geri konuştu. O maymun değil. Maymun. Geldim. Neymiş? Aman Allah'ım kızı resmen maymuna çevirmiş. Rusar, bu yaptığın çok ayıp. Gecemiz daha yeni başlıyor kocacığım. Esas sen birazdan olacakları gör bakalım. <laughs> Bir şey mi dedin canım? <laughs> ha? E, yok canım. Makyajım biraz fazla kaçmış galiba. <gülüyor> <gülüyor> bu konu bayrağını <laughs> Peki. <gülüyor> Olamaz! Ruhsar! Burada mısın Ruhsar? Yağmur bitmiş, Ruhsar gitmiş. Bu gecenin de içine etmiş. Maalesef. Ben artık gideyim. E, eh, sen bilirsin. Zaten yarın çekim var. Bu gece erken yatmam lazım. Haklısın. Ben seni bırakayım Melike.